Bismillahirrahmanirrahim. Ayet Oku kanalına hoş geldin. Bugün Allah'ın Esmaül Hüsna'sından çok derin ve çoğu zaman yanlış anlaşılan bir ismini konuşacağız. El-Cebbâr Kur'an'da Allah kendisini tanıtırken şöyle buyurur. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Mülkün sahibidir, kuddustur, selamdır, mümindir, müheymindir, azizdir, cebbardır, mütekebbirdir. Yani El-Cebbâr, Allah'ın bizzat Kur'an'da kendisi için kullandığı isimlerden biridir. Peki El-Cebbâr ne demektir? Sadece zorla yaptıran mı? Yoksa kırıkları onaran, ezileni ayağa kaldıran, boyun eğmeyeni eğen bir kudret midir? Hayatımızda yaşadığımız büyük kırılmaların, yıkılışların, ansızın gelen derslerin ve bir anda açılan kapıların arkasında El-Cebbâr isminin nasıl bir tecellisi var? Gel bu videoda hem dünyanın düzenine hem de kendi kalbimize El-Cebbâr isminin aynasından bakalım. El-Cebbâr isminin derin anlamı. Cebir kelimesi Arapçada hem zorlamak hem de kırığı onarmak anlamına gelir. Bugün cebri sistem, cebir ilmi derken kullandığımız kelime de buradan gelir. Zorunluluk, mecbur bırakma, bir şeyi yerine oturtma. Bu kökten gelen El-Cebbâr ismi ise Allah için kullanıldığında iki büyük hakikate işaret eder. Kırıkları onaran, Cebbar, kırılan kalpleri onaran, dağılan aileleri toparlayan, yıkılan umutları yeniden dirilten, kendini çaresiz hisseden kuluna hiç beklemediği yerden kapı açan. Yani El-Cebbâr, sadece zorlayan değil, aynı zamanda onaran, tamamlayan, eksikleri gideren demektir. Hiç kimsenin karşı gelemeyeceği kudret sahibi Cebbar. Onun iradesine engel olacak hiçbir güç yoktur. O, dilediğini dilediği şekilde yapmaya kadir olandır. Kibirlenenleri kıran, zalimlerin saltanatını bozan, ben yaparım diyenlerin planlarını bir anda dağıtandır. İnsanlar için cebbar kelimesi kullanıldığında genellikle zalim, zorba anlamına gelir. Çünkü insanda güç, nefisle birleşince zulme dönüşebilir. Fakat Allah için El-Cebbâr, zulmün değil, mutlak adaletin, zorbalığın değil, mutlak kudretin ve ilahi onarımın ismidir. El-Cebbâr isminin dünyadaki tecellileri. Peki El-Cebbâr ismi dünyada nasıl tecelli eder?
Dünyaya şöyle bir bak. Tarihte nice büyük imparatorluklar, nice yenilmez denilen devletler, ordular, sistemler geldi geçti. Kimisi yüzlerce yıl sürdü, kimisi birkaç on yılda dağıldı. Hepsinin ortak noktası neydi? Hiçbiri kalıcı olmadı. İşte bu, El-Cebbâr isminin bir tecellisidir. Kendini ilah gibi görenleri, gücüne güvenip zulmedenleri bir anda yerle bir etmesi. Zulümle ayakta duran bir düzen düşün. Mazlumun duası göğe yükseliyor. Gözyaşı toprağa düşüyor, haksızlık alıp başını gidiyor. Sen zannedersin ki hiçbir şey olmuyor. Ama bir bakmışsın, hiç beklenmedik bir yerden bir kıvılcım, bir olay, bir söz, bir kişi çıkar ve o sistem sarsılır. Bu da El-Cebbar'ın tecellisidir. Bazen de kendi hayatında görürsün, hiç çıkmam dediğin bir yoldan çıkarsın. Ben böyleyim, değişemem dediğin bir huyundan zorla vazgeçmek zorunda kalırsın. Seni bir olay öyle bir sarsar ki, eski sen ortadan kalkar, başka bir sen doğar. İşte o hayat derslerini, o sert dönemeçleri, o acı ama dönüştürücü tokatları, çoğu zaman El-Cebbâr ismiyle gelen ilahi müdahale olarak okuyabilirsin. El-Cebbâr isminin tecellisi bazen, bir zulmün çöküşü, bir saltanatın dağılması, bir kalbin kırılması, bir putun devrilmesi, bir insanın gururunun kırılması ama aynı zamanda o kırık kalbin onarılması, o gururun tevazuya dönüşmesi, o dağılmış hayatın yeniden anlam kazanmasıdır. Allah El-Cebbâr olarak bazen omzundan tutup sarsar, bazen de yumuşak bir merhametle sarar. İkisi de aynı hakikatin farklı yüzleridir. El-Cebbâr isminin hayatımıza etkisi nedir ve neyi öğretir? El-Cebbâr ismini tanıyan bir insan, dünyaya ve hayatına farklı bakar. Kontrol hastalığını bırakmayı öğretir. Hayatta her şeyi kontrol etmek isteyen insan, sürekli stres, kaygı, panik içindedir. Her şeyi planlar ama bir olay olur, plan bozulur. Bir söz gelir, kalbini dağıtır. Bir imtihan gelir, kendini aciz hissedersin. İşte El-Cebbâr ismi sana şunu fısıldar. Sen her şeyi kontrol etmek zorunda değilsin. Çünkü zaten her şey benim kontrolümde. Bu idrak, kalpte tevekkülü, ruhta teslimiyeti doğurur. Zalimden korkmamayı, mazlumun yanında durmayı öğretir.
Ben güçlüyüm, bana kimse bir şey yapamaz diyen nice insanın bir anda nasıl sarsıldığını, bir anda nasıl yalnız kaldığını, bir anda nasıl maskesinin düştüğünü görürsün. El-Cebbâr ismini bilen kul, zalimden değil, zalimleri kıran Allah'tan korkar. Bu korku, onu mazlumun yanında durmaya, haksızlık karşısında susmamaya iter. Kırık kalplere umut olmayı öğretir. Kendisi kırılmış, hayatı darmaduman olmuş, yüreği paramparça olmuş insana. El-Cebbâr ismini hatırlattığında aslında şöyle demiş olursun. Seni kıranlar olabilir ama seni onaracak olan bir Rabbin var. El-Cebbâr sadece dış dünyadaki sistemleri, devletleri, dengeleri değil, iç dünyamızdaki kırık dökük halleri de onaran isimdir. Kendi nefsini tanımayı ve haddini bilmeyi öğretir. El-Cebbâr ismini tefekkür eden kul, bir gerçeği çok net idrak eder. Ben sınırlıyım. Ben acizim. Benim nefesim bile bana ait değilken nasıl olur da kibirlenirim? Böylece kibir, gurur, benlik, her şeyi ben yaptım duygusu yavaş yavaş söner, yerini şükür ve tevazu alır. El-Cebbâr isminin faziletleri ve zikri. Elbette Esmaül Hüsna'nın her bir ismini anmak, zikretmek, kalpte ayrı bir iz bırakır. El-Cebbâr ismini zikretmenin de özel yönleri vardır. Burada önemli bir şeyi özellikle söyleyelim. Zikrin gücü sayıdan çok kalbin halindedir. Bazı alimler belli sayılar önermiştir. Fakat asıl maksat bu ismin manasını kalpte diriltmek ve hayatımıza taşımaktır. El-Cebbâr zikri kalpte neleri açığa çıkarır? Teslimiyet ve güven hali. Ya Cebbar diyerek zikrettiğinde aslında şunu itiraf edersin. Rabbim, ben her şeyi kontrol edemem. Sen dilediğini dilediğin gibi yaparsın. Beni bazen zorla da olsa hakikate çeviren, yanlış yoldan döndüren sensin. Bu teslimiyet, kalpteki aşırı kontrol isteğini, takıntıyı, korkuyu azaltır. Yerine güven, huzur ve tevekkül gelir. İçsel onarım ve şifa. Kalbinde eski kırgınlıklar, çocukluk yaraları, aileden gelen izler, ihanetler, hayal kırıklıkları varsa, ya Cebbar zikriyle Rabbine yöneldiğinde kalben şöyle demiş olursun.
Rabbim, kırıldığım yerleri sen onar. Ben artık kendi kendimi tamir edemiyorum. Beni sen toparla, beni sen ayağa kaldır. El-Cebbâr zikri, bu niyetle yapıldığında, kalpte içsel bir toparlanma, kendini yeniden inşa etme sürecini başlatır, zulme karşı duruş gücü. El-Cebbâr ismini çokça tefekkür eden insan, zulmü ve haksızlığı kanıksamaz. Çaresiz hissedip, ne yapalım, dünya böyle demez. Bilir ki, her zalimin üzerinde El-Cebbâr vardır. Her haksızlığın üstünde El-Adil vardır. Bu şuur ona hem sabır, hem de onurlu bir duruş kazandırır. Nefsine sınır çizme kudreti. Nefsin istekleri bazen o kadar güçlenir ki, insan kendini zorbalığa meyleder. Benim dediğim olacak. Ben böyle istiyorsam böyle olur. Kimse karışamaz. El-Cebbâr ismini zikreden kul ise şunu hatırlar. Mutlak cebir, mutlak güç, mutlak zorlayıcılık Allah'a aittir. Ben kulum. Bu idrak, insanı hem başkasına zulmetmekten hem de kendine zulmetmekten korur. El-Cebbâr ismi ile hayatını nasıl yönlendirirsin? Sadece bilgi olarak bilmek yetmez. El-Cebbâr ismini hayatımızda yaşamak gerekir. Peki nasıl? Günlük hayatta tefekkür. Bir zalimin, kibirli birinin ansızın nasıl sarsıldığını gördüğünde, bu da El-Cebbar'ın bir tecellisi olabilir diye düşün. Çıkmazdayken bir anda önüne bir kapı açıldığında, kırıldığım, dağıldığım yerleri onaran Rabbim El-Cebbar'dır. De zikir ve dua ile birleşmiş tefekkür. Sessiz bir ortamda, mümkünse seccadenin üzerinde birkaç dakika telefonunu bir kenara bırak. Kalbini toparla ve şöyle zikret. Ya Cebbar! Kalbimin kırılan yerlerini sen onar. Hayatımda yanlış giden ne varsa, beni bazen zorla da olsa hak olana çevir. Nefsimin kibirini kır, gönlümü sana secde ettir. Bana zulmedenler varsa, adaletini bana en hayırlı şekilde göster. Benim de kimseye zulmetmeme izin verme. İstersen, Ya Cebbar zikrini belli bir sayıda tekrar edebilirsin. Fakat asıl olan, her tekrarda kalbinle birlikte söyleyebilmek, kırıkları onaran bir kul olmak.
El-Cebbâr ismini tanıyan kul, insanlara karşı kırıcı değil, onarıcı olmaya çalışır. Çünkü bilir ki Allah kırıkları onarandır. Kulunun ise görevi yeni kırıklar üretmek değil, var olan kırıkları sarmaya yardımcı olmaktır. Birinin gönlünü al, birine umut ol, bir mazlumun elinden tut, bir çocuğun kalbini sevindir. Bunların her biri El-Cebbâr ismini hayatında yaşamanın bir yoludur, değişime direnmek yerine ilahi müdahaleyi kabul etmek. Bazen hayatını sarsan o olaylara kızıyorsun. Niye böyle oldu? Neden ben? Neden bu kadar zor? El-Cebbâr ismini tefekkür eden kul, derin bir nefes alıp şöyle der. Belki de Rabbim beni bu olayla yanlış yoldan çeviriyor, hakikate mecbur kılıyor, yıkılmış sandığım yerde beni yeniden kuruyor. Bu bakış açısı, imtihanların bile rahmet yüzünü görmeni sağlar kardeşim. Hayat bazen seni kırar. İnsanlar ihanet eder, beklemediğin darbeler gelir, güvendiğin dağlara kar yağar, planların bozulur, dünya altından çekilmiş gibi olur. İşte tam o anlarda hatırla ki bir ismi var Rabbinin, El-Cebbâr. Seni zorla da olsa hakikate çeviren, yanlışlardan mecburen döndüren, kırıldığın yerleri onaran, zulmü asla ebedi kılmayan, saltanatına güvenenleri bir anda yere seren, mazlumun duasını asla cevapsız bırakmayan. İşte o El-Cebbâr senin Rabbindir. Gel bu videoyu küçük bir dua ile bitirelim. Allah'ım, ey kalpleri onaran El-Cebbâr! Kalbimizin kırıklarını sen onar. Bizi bazen zorla da olsa hak olana yönelt. Nefsimizin kibir ve taşkınlığını kır. Bizi zalimlerden, zulümden, haksızlıktan uzak eyle. Bize senin adaletine güvenen, imtihanlarda sabreden, kırılmış kalplere merhem olabilen kullarından eyle. Ya Cebbar, bizi sana yaklaştıran her şeye mecbur bırak. Senden uzaklaştıran ne varsa hayatımızdan çıkar, amin. Ayet Oku kanalında Allah'ın diğer güzel isimlerinden olan El-Mütekebbir, i de böyle derinlemesine anlamaya devam edeceğiz inşallah. Bu içeriğin daha çok insana ulaşması için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Selam ve dua ile. Selamun aleyküm.